Bastırarak. Eğer baktınız göğsünüz şişiyor, evet yanlışsınız ama siz yine de burayı oynatın. Buna alıştırın. Evet, çünkü bu harekete önce buranın alışması <laughs> lazım. Kıvraksanız bu işler daha kolay. Ama diyafram nefesi çok önemli. Erkekler daha kolay öğreniyor, onu söyleyeyim. Yapıları ve kas itibariyle diyafram nefesi kullanmak erkeklerde kolay bir davranıştır. Alışınca hep diyaframı kullanır. Kadınların biraz daha çaba sarf etmesi gerekir. Burada da kadınlara şöyle bir tüyo vereyim. Hani bunu hayatına geçirmek isteyen insanlar için. Önce yatağa uzanıyorsunuz sırt üstü. Bu dediğim egzersizi önce yatakta yapıyorsunuz. Böyle yaptığınızda zaten yatakta göğüs içerisine hava almak zordur. Dolayısıyla karın içi dolar. Aynı hareketi orada yaparsınız ve sonra oturur kalkar. Böyle devam edersiniz. Hani hızlıca gösterdim ama göğsünüz oynamayacak. Fark ettiyseniz benim göğsüm oynamıyor. Ama oynadığında nasıl oluyor? Bu, bu acayip yanlış bir şey. <gasps> Bitti. Ya bu kadar yani. Bu, o zaman <gasps> biter bu. Bu biter. O yüzden karnı doldurun. Sonra gerek olursa spor, yani işiniz sporsa evet diyaframı da bir şey. Torak, akciğerinizi de doldurun biraz ama işiniz spor değil, konuşmak, anlatmaksa karından aldığınız solunum size yeter ve uzun süreli konuşmanızı da sağlar. Şimdi maske döneminde burun ve ağız kullanımı biraz zayıfladı ve bazı hastalarda hem burunda kabuklanmalar ve kurumalar nedeniyle konka dediğimiz etlerde büyüme meydana geldi. Bu birincisi. Evet, bu alışkanlığı değiştirdi. Burundaki etler biraz şişti. Hastalıkların da etkisiyle nefes almamız biraz bozuldu. Bir de maskeler acık da ucunu öne eğdi. O da nefes almayı azalttı, evet. Ama buna çalışmamız lazım. Yani bu davranışı edinmek için burundan nefes alıp ağızdan biraz öğretirsek tekrar, unutmuşsak yerine gelecektir. Yerine gelmezse buradayız ablacığım. <laughs> Şimdi konumuz ne?
Uyku apnesine giriyor mu bu ses telleri?
Şimdi az önce o ödem dediğiniz hastada evet apne ortaya çıkıyor ama ses telinizde ödem varsa. Çünkü neden? O hava yolunuzun hemen akciğerle bağlantı sağlayan kısımda evet orası aşırı ödemliyse tabii ki de horluyorsunuz ve apneye girersiniz. Zaten nefes alamazsınız. Ama bu daha ciddi bir şey apneden. O seviyedeyse.
E, bakıyorum ki gençler, yaşlılar o kadar sigara bağımlısı ki benim evimin yanında büyük bir okul var. O, ta on beş, on altı, on yedi yaşındaki gençler o kadar sigara içiyorlar ki ben bu, <clears throat> ben bunlara çok ben bunlara çok üzülüyorum.
Mikrofonu biraz yaklaştırır mısınız? Duyamadılar herhalde. Ben duydum da.
E, sigarayı biraz nedenini, nereden geldiğini, ne olduğunu anlatmak lazım gençlere, insanlara. Mesela alın bir şişe tarım ilacını, alın için deyin.
Evet.
Kim içer o tarım ilacını? Biraz bir kötü koku katıyorlar diye tarım ilacını ondan uzak duruyorlar. Hani e, tütün yaprağının suyunu yoğunlaştırıp tarım ilacı yapan E, bütün haşeratı, böceği, sineği öldüren tarım ilaçlarının tütünün yapraklarını kıyıp sarıp içine çekip sigara olarak içiyorlar. Bunu anlatmak lazım. Sizin gibi insanlar böyle e, hani çok değerli buldum konuşmalarınızı. Çok teşekkür ederim. Allah'ım sağlık, sıhhatli, uzun ömür versin size.
Cümlemize. Sizin de söyledikleriniz mesajlar burada çok değerli e, yönetim kademesinde insanlar var. O mesajları aldılar.
Evet, evet biliyorum, biliyorum.
Onlar da <laughs> onlar da e, bununla ilgili e, çalışmalar yapıyorlar da yapacaklar.
Biliyorum. Bunları anlatsınlar. E, yani bunu e, zehirle beraber sigara göstersinler. Bak o resimler hiçbir işe yaramıyor. Hani mesela yok e, işte otopsiden çıkmış, yok ciğerler, yok gırtlak kesilmiş falan insanları görüyoruz sigara paketlerinin üzerinde.
Doğru, katılıyorum.
E, yani ben bu sigara için çok çok üzülüyorum. Bu ses tellerimiz de ben Bandırma'ya Biga'dan geldim. Geldiğimden beri sesim kısık. Kısık. Hiç eski sesime kavuşamadım.
Nem etkili olabilir.
Havasından mı, ne, neminden herhalde.
Alerji de olabilir. Evet, havasından etkili olabilir.
Yok sigaraya hiç bulaşmadım hayatım boyunca. Kapalı kutularda bile bir şey yemem. Kendim yaparım evimde yemeğimi.
Harikasınız.
Hamdolsun e, hiç hastaneler işim yok. İş, e, yani ilaçla amin, cümlemizle beraber çevremizdekiler de iyi olsun ki hep beraber iyi olalım.
Allah sağlık, sıhhat versin. Çok teşekkürler.
Hasta insanları gördükçe dayanamıyorum ben.
Evet, bize de bulaştırıyorlar.
Doğru söylen evladım. Gerçekten bak gencecik maşallah doktor olmuşsun. Ne ne güzel konuşuyorsun. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hep devamını bekleriz.
Çok teşekkürler.
Nil Soydaner, ben bu nefesi tutmakla ve bunu fark ettiğimiz anda nefesi kontrol etmekle ilgili birkaç kelime hatırlatma yapmanızı rica edebilir miyim lütfen?
Sorunuzu tam olarak anlayamadım ama bana bir tam anlatır mısınız? Nefesi tutmakla derken diyafram nefesinden bahsettiniz yoksa farklı bir şey?
Normal nefesi tutmaktan bahsediyorum.
Hı hı.
Onu fark ettiğimizde tekrardan kontrol edip sağlıklı nefes almaya geri dönmekle ilgili birkaç kelime söyleyebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi bu bahsettiğiniz sorun bazen daha çok psikojen üzüntüler sonrası, aklımızın çok karışık olduğu dönemlerde ya da bir spazm, su vesaire boğazımızda kaçıyor hissi ortaya çıktığında nefesimizde, boğazımızda bir kapanma sorunu ortaya çıkar. Bu sorunun en çok ortaya çıktığı insanlar ağız solunumu kullanan insanlardır. Çünkü burun solunumunu devreye soktuğunuz anda bütün spazmınız çözülür ee, ve rahatlama sağlanır. Nefesi bazı insanlar evet böyle bir nefes al, nefes al, ver, nefes al, nefes ver moduna girerse ve bu moda kendini <laughs> sokarsa bu dayanılmaz bir şeydir. Dayanılmaz olduğunu anladım. <laughs> Evet, e, üzüntünüzü anlıyorum ama düşünmemeniz lazım. Çünkü Yok, çok iyi anlıyorum. Tabii ki çok iyi anlıyorum. Yok canım, bu genel bir soru. Ama bunu bilinç düzeyinize taşıdığınızda bu baş edilmesi çok güç bir şeydir. Nefes alıp verme işlemi bilinçsiz olmalı ama bilinç kısmı burunla bitmelidir. Yani burundan almalısınız. Yoksa bilinçli nefes alıp versem ben de her seferinde. A, durdu mu bir de bir yerde tıkanır çünkü bunu kontrol etmek mümkün değil. O yüzden ama tıkandınız ya bir şeyler var. Beş kere burnunuzdan nefes alın. Vücudunuzu buna adapte edin. Bir de dudakları uzatırsanız öne doğru, bu da bir adaptasyon sağlar, bir bilinçli davranış. Hem de meditasyon olur. Gayet de iyi olur. Bu en etkili çözüm bu. Şimdi gece ıcık tutuyorsa ye. <laughs> Evet, bir takım nedenleri söyledi Niyazi Bey. <laughs> Bir başka sebep, yemek borunuzda bozukluk var ise, yemek kapağınız bozulmuş ise, yani yemek borunuzun kapağı bozulmuş ise gece yukarı asit kaçıyordur. Gece öksürüğündeki en önemli sebep yukarı asit kaçağı o bölgede tahriş oluşturduğu için gece öksürükle uyanırsınız. Uyandığınız gibi Tuğçe Hanım'ı arayamazsınız. <laughs> Ertesi günü bekleyeceğiz. Ama diyor ki çalışıyoruz, gidemiyoruz. Evet, bu gece öksürük tutmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi reflünüzün gece artıyor olması. İkincisi horluyor iseniz göğüs basıncınızın artmasıyla birlikte reflünüz yine artar. Orada bir e, gıcık reaksiyon oluşturur. Bir de alerjik hastalarda olan, belki sizinle ilgili değil Sahra Hanım ama bronş hiperaktivitesi dediğimiz durum var. Bu da biraz artarak gece öksürüğüne yol açabilir. Bununla da geçmiyorsa <laughs> bunları araştırmak lazım. Sabah programlarında hani şeyle tutuyorlar. Vallahi para versek bu kadar güzel olmaz ha. Ne güzel soruyor kadın. <laughs> Sabah programlarında hani. Vallahi ablam sen hep gel. Bak ne güzel. Vallahi yoksa burada konuşmadan gideceğiz. Ablam soruyor, cevaplıyor. <laughs> Ablacığım bu şimdi şöyle yaşla birlikte sizin için söylemiyorum. Birincisi yuduk, yediklerimizi içtiklerimizi hissiyat azaldığı için hızlı yapmamak lazım. Sinir hastalığınız var ise yine hissiyatınız, yani sinir hastalığından kastım Parkinson gibi, M S gibi nörolojik hastalıklarda hissiyat azaldığı için bunlar tükrüğünüz de ses tellerinize yutan şeye kaçabilir, hava borusu. Dikkat, burada biraz daha davranış geliştirmek lazım. Evet, biraz dikkatli olmak gerekiyor. Altta yatan nedeni de kaldırmak gerekiyor. Ya bakıyorum aslında, baktığınızda tek sorun aslında ses telinin kuru olması. Sebebi şu. Şimdi alerji ilaçları, herkeste alerji var. Şimdi alerji ilaçlarının çoğu aslında ses telini kurutan ilaçlar. Yeterli sıvı almıyorsanız alerji ilacı sizi rahatsız ediyor. Ağrı kesiciler, yoğun ağrı kesici kullanıyorsanız, yani dikloron alayım bir tane, bir tane Voltaren, sürekli sesinizde mikro kanamalar olur.
Dolayısıyla sürekli ağrı kesici içen ve performans gösteren biriyseniz ağrı kesici size iyi gelir. Aşırı C vitamini. Vitamin alın ama aşırı almayın. Kanama nedeni. Yine grip ilaçları kurutur. Tansiyon ilaçlarının çoğu tükürük salgısını azalttığı için hem ağızda kuruma yapar, hem öksürük yapar, hem de sesinizi bozar. Bunun haricinde aldığınız psikojenik ilaçlar, tiroid ilaçları, bunların hepsi sesi etkiler. O yüzden bazen de nedeni çok da böyle derinlerde aramamak lazım içtiğimiz ilaçlarda. Hızlıca da etkileyen hasta tiroid, sinir, hormon, Allah ne verdiyse hepsi yani sesi etkiliyor. Yani daha ben buraya hani sıkılmayın diye çok yazmadım. Bir tek yaşlanmaya değinmek istiyorum. Yaş arttıkça ses teli kasınız da zayıflar. Hele de küçük sorunlarınız varsa yaşla birlikte ses safiyetiniz artar, ses kısıklığınız başlar. İlginize ve sabrınıza teşekkürler.
İyi günler, hoş geldiniz.
İyi günler.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler sizlere.
Her şey için çok güzel bilgiler verdiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür etmek için aradım.
Ay çok naziksiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bu yayınların devam etmesini belediyemizden de rica ediyorum. Çok güzel bilgiler alıyoruz ama boş salonumuz.
Tabii ki.
<laughs>
Bazen e, hayat şartları bazı insanların gelmesini etkileyebilir, e, olabilir. Bizler de bunu düşüneceğiz. Birlikte işte başkanlarımızla birlikte hangi saatler daha uygun, hangi ortamlar daha uygun? Bununla ilgili evet daha çok kişiyi toplayabilmek adına, çünkü daha çok bunu kişiye ulaştırırsak başarılı oluruz.
Tabii.
Biz de buna kafa yoracağız.